Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnsanların hesaba çekilecekleri zaman yaklaşmıştır. Oysa onlar yine de aldırmazlık içinde yüz çevirmektedirler. Onlar Rablerinden kendilerine gelen her yeni uyarıyı kalpleri gaflet içinde bulunduğundan alaya alarak dinlerler. O zulmedenler aralarında gizlice şöyle konuşmaktadır. O da sizin gibi bir insan değil mi? Öyleyse göz göre göre kendinizi büyüye mi kaptıracaksınız? Peygamber dedi ki, benim Rabbim gökte ve yerde konuşulan her sözü bilir. Çünkü O çok iyi işiten, çok iyi bilendir. Ama onlar, hayır, onun söyledikleri karmakarışık rüyalardır. Belki de o bütün bunları uydurmaktadır. Ya da o bir şairdir. Böyle değilse önceki peygamberler gibi o da bize bir mucize getirsin demektedirler. Bunlardan önce yok ettiğimiz hiçbir kent halkı inanmamıştı. Şimdi bunlar mı inanacaklar? Biz senden önce de elçi olarak yalnız kendilerine vahyettiğimiz erkekleri göndermiştik. Bilmiyorsanız kitap ehli olanlara sorun. Biz onları yemek yemeyen birer ceset yapmadık. Onlar ölümsüz de değillerdi. Sonra biz onlara verdiğimiz sözü yerine getirdik. Böylece onları ve dilediklerimizi kurtardık. Aşırı gidenleri ise yok ettik. Andolsun ki size içinde her türlü uyarı bulunan bir kitap indirmiş bulunuyoruz. O halde hala aklınızı kullanmayacak mısınız? Biz zulmetmekte olan nice kentleri kırıp geçirdik ve onlardan sonra da nice başka topluluklar var ettik. Onlar azabımızı hissettiklerinde hemen oradan kaçmaya kalkışıyorlardı. Hayır, kaçmaya çalışmayın. Yine sizi azdıran o refaha ve evlerinize dönün. Çünkü sorguya çekileceksiniz. Onlar dediler ki, eyvah olsun bize, gerçekten biz kendimize yazık edenlerdenmişiz. Bu feryatları sürüp giderken biz onları biçilmiş ekine, sönmüş ateşe çevirdik. Biz göğü, yeri ve arasındaki her şeyi oyun olsun diye yaratmadık. Eğer bir eğlence edinmek isteseydik, onu kendi katımızdan edinirdik. Yapacak olsaydık böyle yapardık. Hayır, biz hakkı, batılı yok etmesi için üzerine göndeririz. Böylece o yok olur gider. O halde Allah'la ilgili yapmakta olduğunuz nitelemelerden ötürü size yazıklar olsun. Göklerde ve yerde kim varsa hepsi O'nundur. Onun katında bulunanlar O'na ibadet etmekten büyüklenmezler ve usanmazlar. Onlar gece gündüz tesbih ederler. Hiç ara vermezler.
Yoksa onlar yeryüzünden bir takım tanrılar edindiler de ölüleri onlar mı diriltecek? Eğer gökte ve yerde Allah'tan başka tanrılar olsaydı, göklerinde yerinde düzeni bozulurdu. O halde arşın Rabbi olan Allah, onların bu tür nitelemelerinden uzaktır. Allah yaptıklarından sorgulanamaz. Onlarsa sorgulanacaktır. Buna rağmen onlar yine de onun dışında tanrılar edindiler. De ki, öyleyse haydi bu konuda delillerinizi getirin. İşte benimle birlikte olanların kitabı ve benden öncekilerin kitabı ortadadır. Ama onların çoğu gerçeği bilmezler. Bundan dolayı yüz çevirirler. Biz senden önce hiçbir elçi göndermedik ki ona, benden başka ilah yoktur, öyleyse bana ibadet edin diye vahyetmiş olmayalım. Onlar, Rahman çocuk edinmiştir diyorlar. O bu tür şeylerden uzaktır. Hayır, melekler Allah'a ibadet eden onurlu varlıklardır. Onlar ondan önce söz söylemezler ve sadece onun buyruğu doğrultusunda hareket ederler. O onların önlerindekini de arkalarındakini de bilir. Onlar ancak Allah'ın hoşnut olduğu kimselere şefaat edeceklerdir. Çünkü onlar onun korkusundan titremektedirler. Bununla birlikte onlardan her kim gerçekten ben Allah'ın dışında bir tanrıyım diyecek olursa, biz onu cehennemle cezalandırırız. İşte biz zalimlere böyle ceza veririz. İnkar edenler göklerle yerin bitişik olduğunu, bizim onları sonradan birbirinden ayırdığımızı ve canlı olan her şeyi sudan yarattığımızı görmüyorlar mı? O halde onlar hala inanmayacaklar mı? Biz kendilerini sarsmaması için yere sabit dağlar yerleştirdik ve onların istedikleri yerlere ulaşabilmeleri için de geçitler, yollar var ettik. Biz göğü de güvenli bir çatı olarak kurduk. Onlar yine de göklere ilişkin bu ayetlerden yüz çeviriyorlar. O geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratandır. Bunların her biri belli bir yörüngede yüzmektedir. Biz senden önce hiçbir insana ölümsüzlük vermiş değiliz. Şimdi sen ölecek olursan onlar ölümsüz mü olacaklar? Her can ölümü tadacaktır. Biz sizi iyi ve kötü şeylerle denemekteyiz. Sonunda bize döndürüleceksiniz. İnkar edenler seni gördüklerinde, tanrılarımızı diline dolayan bu mudur diyerek seni alaya alırlar. Oysa onlar çok merhametli olan Allah'ın kitabını inkar etmektedirler.
İnsan aceleci bir yapıda yaratılmıştır. Size yakında ayetlerimi göstereceğim. Benden bunu çabuklaştırmamı istemeyin. Ama onlar yine de, eğer doğru söylüyorsanız bu bizi korkuttuğunuz azap ne zaman gerçekleşecek demektedirler. Keşke inkar edenler, yüzlerinden ve sırtlarından saran ateşi savamayacakları ve kendilerine yardım edilmeyecek olan zamanı bir bilselerdi. Belki de bu onlara ansızın gelecek ve kendilerini şaşkına çevirecektir. Artık ne onu geri çevirebilirler ne de kendilerine süre tanınır. Andolsun ki senden önceki elçilerle de alay edilmişti. Ama alay konusu ettikleri şey, alay edenleri çepeçevre kuşatıvermişti. De ki, gece ve gündüz Rahman olan Allah'a karşı sizi kim koruyabilir? Hayır, onlar Rablerini anmaktan yüz çevirmektedirler. Yoksa onların bize karşı kendilerini koruyacak tanrıları mı var? Onlar ne kendi kendilerine yardım edebilirler, ne de bizim tarafımızdan onlara sahip çıkılır. Doğrusu şu ki, biz onların da atalarının da uzun bir süre nimetlerimizden yararlanmalarını sağlamıştık. Onlar bizim yer küreye gelip etrafından eksiltmekte olduğumuzu görmüyorlar mı? O halde üstün gelecek olanlar onlar mı? De ki, ben sizi ancak vahiy ile uyarıyorum. Ne var ki sağırlar uyarıldıklarında çağrıyı işitmezler. Andolsun ki Rabbinin azabından onlara hafif bir esinti dokunacak olsa, yazıklar olsun bize, meğer biz kendimize yazık etmişiz derler. Biz kıyamet günü için doğru teraziler kurarız. Hiç kimse haksızlığa uğratılmaz. Yapılan iş hardal tanesi ağırlığınca bile olsa onu getiririz. Biz hesap görücü olarak yeteriz. Andolsun ki biz Musa ile Harun'a hakla batılı ayırt eden kitabı korunanlar için bir ışık ve bir öğüt kaynağı olarak verdik. O korunanlar görmedikleri halde Rablerinden korkarlar ve kıyamet gününün gelip çatacağını düşünerek ürperirler. İşte bu Kur'an da bizim indirmiş olduğumuz kutlu bir uyarıdır. Şimdi siz onu inkar mı ediyorsunuz? Andolsun ki biz daha önce İbrahim'e de iyi ile kötüyü ayırt etme yeteneği vermiştik. Biz onun buna ehil olduğunu biliyorduk. O babasına ve kavmine, sizin şu karşısında durup taptığınız heykeller nedir diye sormuştu.
Onlar da biz atalarımızı bunlara ibadet eder bulmuştuk diyerek cevap vermişlerdi. Bunun üzerine İbrahim, andolsun ki siz de atalarınız da apaçık bir sapıklık içine düşmüşsünüz dedi. Onlar, sen bize gerçeği mi getirdin yoksa bizimle eğleniyor musun dediler. İbrahim dedi ki, hayır ama Rabbiniz göklerin ve yerin Rabbidir. Onları O yaratmıştır. Ben de bu gerçeğe tanık olanlardanım. Allah'a yemin olsun ki siz dönüp gittikten sonra putlarınıza elbette bir tuzak kuracağım. Bunun üzerine o, başvurmaları için bıraktığı en büyükleri dışında bütün putları paramparça etti. Onlar, bunu tanrılarımıza kim yaptı? Kuşkusuz bu kişi zalimlerden biridir dediler. İçlerinden bir kısmının, İbrahim adında bir gencin onları diline doladığını işitmiştik demesi üzerine, diğerleri, o halde onu insanların huzuruna çıkarın. Belki onun aleyhinde tanıklık ederler dediler. İbrahim halkın huzuruna çıkarılınca, ey İbrahim, bunu tanrılarımıza sen mi yaptın dediler. İbrahim dedi ki, hayır, onu şu büyükleri yapmıştır. Eğer konuşabiliyorsa ona kendiniz sorun. Bunun üzerine kendi vicdanlarına başvurup, gerçekten haksız olan sizsiniz, siz dediler. Sonra başlarını önlerine eğerek, putların konuşmayacağını kuşkusuz sen de bilirsin dediler. İbrahim dedi ki, öyleyse siz Allah dışında size hiçbir yarar ve zarar veremeyen şeylere mi tapıyorsunuz? Size de Allah dışında taptıklarınıza da yazıklar olsun. Hala aklınızı kullanmayacak mısınız? Bunun üzerine birbirlerine, eğer bir şey yapacaksanız onu yakın ve böylece tanrılarınıza yardım edin dediler. Ama biz, ey ateş, İbrahim'e serinlik ve esenlik kaynağı ol dedik. Onlar İbrahim'e kötülük yapmak istediler. Ama biz onları en büyük zarara uğrayanlardan kıldık. Böylece biz onu ve Lut'u kurtardık ve onları alemler için bereketli kıldığımız bir yere ulaştırdık. Ona İshak'ı ve ayrıca Yakup'u bağışladık ve her birini de iyi kimseler kıldık. Onları buyruğumuzla doğru yolu gösteren önderler yapmış ve onlara iyilik yapmayı, namazı kılmayı ve zekatı vermeyi vahyetmiştik. Onlar bize kulluk eden kimselerdi. Biz Lut'a da hüküm ve ilim vermiş ve onu çirkin işler yapan o kentten kurtarmıştık. Onlar gerçekten yoldan çıkmış kötü bir toplumdular. Ve onu rahmetimizin içine soktuk. Çünkü o iyi kimselerdendi.
Nuh'u da an. Hani o bunlardan önce dua etmişti de biz onun duasını kabul edip kendisini ve ailesini o büyük felaketten kurtarmıştık. Ayetlerimizi yalanlayan kavmine karşı ona yardım etmiştik. Gerçekten onlar kötü bir toplumdular. Bu yüzden onların hepsini suda boğduk. Davud'u ve Süleyman'ı da an. Hani onlar halka ait davarların girdiği bir ekin tarlası hakkında hüküm vermişlerdi. Biz de hükümlerine tanık olmuştuk. Biz onun fetvasını hemen Süleyman'a anlatmıştık. Biz onların her birine bilgelik ve ilim vermiştik. Nitekim Davut'la birlikte tesbih etmeleri için biz dağları ve kuşları onun emrine amade kılmıştık. Bütün bunları yapan bizdik. Yine biz ona sizi savaşın şiddetinden koruması için zırh yapma sanatını öğretmiştik. O halde hala şükretmeyecek misiniz? Süleyman'ın emrine de güçlü rüzgarı vermiştik. Onun emriyle içinde bereketler yarattığımız yere doğru eserdi. Biz her şeyi bilenleriz. Şeytanlardan Süleyman için dalgıçlık yapan ve bundan başka işler görenler de vardı. Biz onları gözetim altında tutuyorduk. Eyyub'u da an. Hani o Rabbine, başıma bu hastalık geldi, sense merhametlilerin en merhametlisisin diyerek seslenmişti. Biz de onun duasına karşılık vererek hastalığını gidermiştik. Katımızdan bir rahmet ve ibadet edenler için bir ibret olması için de ona ailesini ve onlarla birlikte bir o kadarını vermiştik. İsmail'i, İdris'i ve Zülkifil'i de an. Onlardan her biri sabredenlerdendi. Bu yüzden biz onları rahmetimize sokmuştuk. Çünkü onlar iyilerdendi. Zünnun'u da an. Hani o öfkeli bir halde halkından ayrılmış ve bizim kendisine güç yetiremeyeceğimizi sanmıştı. Ancak o karanlıklar içinde senden başka tanrı yoktur. Sen bütün eksikliklerden uzaksın. Ben gerçekten zalimlerden oldum diyerek Rabbine seslenmişti. Biz de onun duasına karşılık vererek onu tasadan kurtarmıştık. İşte biz inananları böyle kurtarırız. Zekeriya'yı da an. Hani o, ey Rabbim, beni tek başıma bırakma. Bununla birlikte sen varislerin içinde en iyi olansın diyerek seslenmişti. Biz de onun duasına karşılık verdik ve ona Yahya'yı bağışladık. Onlar hayırlı işlerde birbirleriyle yarışırlar, umarak ve korkarak bize dua ederlerdi. Onlar bize karşı derin bir saygı içindeydiler.
Irzını korumuş olan Meryem'i de an. Biz ona ruhumuzdan üflemiş, kendisini ve oğlunu alemler için bir mucize kılmıştık. Gerçekten bu tek bir ümmet olarak sizin ümmetinizdir. Ben de sizin Rabbinizim. O halde bana ibadet edin. Onlar aralarındaki birliği bozdular. Oysa sonunda hepsi bize dönecektir. Öyleyse kim inanarak iyi işler yaparsa, onun çalışmasına nankörlük edilmez. Çünkü biz onun çalışmasını yazmaktayız. Yok ettiğimiz bir kentin halkına artık geri dönmeleri yasaktır. Sonunda Yecüc ile Mecüc'ün önlerinin açılıp, onların her tepeden akın edecekleri ve gerçek söz olan kıyamet yaklaştığı vakit, bir de bakarsın ki inkarcıların gözleri dona kalmıştır. Yazıklar olsun bize! Gerçekten biz bundan habersizmişiz. Meğer biz kendimize yazık eden kimselermişiz diyeceklerdir. Siz ve Allah dışında taptıklarınız cehennemin yakıtısınız. Siz oraya gireceksiniz. Eğer onlar gerçekten Tanrı olsalardı oraya girmezlerdi. Oysa onlardan her biri orada sürekli olarak kalacaktır. Onlar için orada inleme vardır ve onlar orada hiçbir şey işitmezler. Ama kendileri hakkında tarafımızdan iyilik yazılmış olanlara gelince, işte onlar cehennemden uzaklaştırılacaklardır. Böylece onun uğultusunu işitmeyecekler ve canlarının çektiği nimetler içinde sürekli kalacaklardır. O en büyük korku bile onları tasalandırmayacaktır. Çünkü melekler onları, işte bu size vaat edilmiş olan mutlu gününüzdür diyerek karşılayacaklardır. Biz o gün göğü kitap dürer gibi düreceğiz. İlk yaratmayı başlattığımız gibi onu yeniden tekrarlayacağız. Üzerimizde bir vaat olarak bunu mutlaka yapacağız. Andolsun ki biz Tevrat'tan sonra Zebur'da da yeryüzüne ancak iyi işler yapan kulların mirasçı olacaklardır diye yazmıştık. İşte gerçekten bunda Allah'a ibadet eden bir toplum için bir öğüt vardır. Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. De ki, bana ilahınızın tek ilah olduğu vahyolunmaktadır. O halde artık Müslüman olacak mısınız? Eğer onlar yüz çevirecek olurlarsa de ki, ben bu gerçeği hepinize aynı şekilde duyurmuş bulunuyorum. Doğrusu tehdit edildiğiniz konunun yakın mı uzak mı olduğunu da bilmiyorum. Kuşkusuz Allah sözün açığını da bilir, gizlemekte olduklarınızı da bilir. Bilmiyorum, belki de azabın ertelenmesi sizin için bir sınama ve kısa bir süreye kadar yararlanmadır.
Peygamber dedi ki, Ey Rabbim! Aramızda gerçekle hükmet. Bizim Rabbimiz çok merhametli olan Allah'tır. Sizin nitelemelerinize karşı yardım istenecek olan da O'dur.